Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olmaması ortaya çıkacak mı? Şehmuz ve Nukit evlenecek mi? Ceyran ve Ferit boşanacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, bu bölüm Pelin'in çocuğunun Ferit'ten olmaması ortaya çıkacak. Şehmuz ve Nukit e, evlenmeyecek. Seyran ve Ferit boşanmayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.